Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu tavandaki küfükleri, siyah lekeleri, artık her ne diyorsanız bunları temizlemeye çalışacağım. Bunlar arkadaşlar üst kiracının evini su basması, yani onun biraz da sakarlığı dolayısıyla alt katta, yani bizim evin tavanında bu hale getirdi. Bunlar biliyorsunuz soğuk sıcak çarpışmasından dolayı işte evinizde buharlı ütü yapıyorsanız o evinizin içindeki nemi artırıyor. Yemek yaptığınız mutfak olsun, bir sıcak bir soğuk veya dükkan üstü oturanlar, üst tarafı alt tarafı boş olup orta katta veya çatıda yaşayanlar çok iyi beni anlayacaktır. Bunları nasıl çıkaracağımıza dair internette video buldum. Bu şekilde çamaşır suyu veya katı çamaşır suyu kullanabilirsiniz. Ama domestos'u kullanmamızı önerdi videodaki kişi. Gayet de güzel çıkardığını söyledi. Bunu bu şekilde cam sil şişesine veya herhangi bir şişeye koyup yapabilirsiniz. Bunu 1'e 2 ölçüsünde kullanıp deneyenler var. Sonuçta güzeldi. Gerçekten de sonucu videoda o kişi gösterdi. Ben de bu şekilde annemin evinde oluşan lekeleri gidermek istedim. Bu vesileyle de sizlere sonucu göstermek istedim. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye bu şekilde sulandırdım. Sanki suyu fazla oldu. Biraz daha ekledim üzerine. Bunu güzelce cam sil fısfısımı koydum. Bununla bu şekilde duvarlara sıktığımızda, yani o siyah yerlere çıktığını gösteriyordu. Bu işlemi yaparken mutlaka eldiven ve maskenizi kullanmaya özen gösterin. Sonuçta çamaşır suyu bu arkadaşlar. Hiç şeye gelmez. Direkt sağlığınızdan olursunuz. Bu şekilde siyah olan yerlere püskürtmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi buralar tamamen mahvoldu. Evi gördüğünde de annem bayağı bir üzülmüştü. Çünkü yani hiç ummadığınız bir anda bu şeyler oluşabiliyor. Özellikle de nemli bir bölgedeyseniz. Bu şekilde bulaşık süngerinin yeşil tarafıyla çıkarıyorlar çoğunlukla. Püskürtüp bekletiyorlar birazcık. Ben de beklettim. Bekletmediğim yerleri normal süngerle silmeye çalıştım. Sizlere tamamen detaylıca göstermek istiyorum burada da. Bayağı bir çoktu. Hatta aynı şekilde burası mutfak. Salon tarafı da aynı şekilde böyle oldu. Salonda çekme imkanım yoktu. Burada sizlere göstermek istedim. Boyum da yetmiyor. Bu şekilde eşimden de yardım aldım. Tabii her yere yetemedim. Sadece bir tarafını çekmek istedim. Ne olur ne olmaz, güzel olmaz diyerekten öbür tarafı boş bıraktım. Sadece sağ tarafını videonun sonunda da sizlere göstereceğim. Sıktığım yerler bu şekilde açık turuncu renge dönüştü buralar yani. Ama çıkmadı.
Normal sıkmadığım yerler zaten siyah küf olarak kaldı.
Evet arkadaşlar, burada da size 3-4 saat diye tahmin ediyorum. Beklettikten sonraki kurumuş halini göstermek istiyorum. Bu tarafa işlem yaptım. Diğer tarafa işlem yapmadım. Fakat şöyle oluştu. Gördüğünüz gibi burada lekeler oluştu. O siyahlıklar gitti fakat onların yerine turunculuklar meydana geldi. Bu gördüğünüz avizenin etrafı kararmıştı tamamen. Videonun ilk başında görebilirsiniz onu da. Sadece bunu çok güzel lekesiz çıkardı diyebilirim sizlere. Bu şekilde öbür taraftan da göstermek istiyorum ışığı arkama alaraktan. Gördüğünüz gibi buralarda kırmızılıklar, işte kamerada gördüğünüz lekeler oluştu. Küf lekeleri gitti. Fakat niye bu lekeler kaldı ben de anlamadım. Sonra biraz daha araştırdıktan sonra zaten Domestos'un geçici bir çözüm olduğunu öğrendim. Siz de deneyecekseniz bu şekilde geçici olarak en azından orada oluşan küf mantarlarını yok etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çoğunlukla sıcak soğukta, nem dengesinin fazla olmadığı, yani fazla nemli olduğu yerlerde meydana geliyor. Evinizi düzenli havalandırmaya, ısı yalıtımı kullanmaya özen gösterin.
Eğer sorunun çözümünü bulursanız, yani nem dengesini güzel sağlarsanız bunlar da oluşmayacaktır. Çocuklarınızı ve sizi hasta etmeyecektir. Çoğunlukla ıslak, nemli ve karanlık yerleri sevdikleri için çoğalabiliyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu da böyle bir video kalsın. Deneyecek olanlar dener denemez bilemiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.